Bu projede amacımız sokakta bulunan çöp kovalarından yayılan kötü kokuların önüne geçmektir. Çöplerin uzun süre alınmaması çevreye kötü koku yayılmasına sebep olmaktadır ve toplum sağlığını olumsuz etkilemektedir. Çöp kovalarının içine koyacağımız düzenek ile kovanın içinde oluşan metan gazını tespit edeceğiz.
Çevrenin temiz ve sağlıklı olması gelecek için son derece önemlidir. Sokaklarımızda bulunan çöp konteynerleri toplum sağlığı için çöplerimizi attığımız bu konteynerler zamanında boşaltılmazsa ya da temizliği yapılmazsa çevre kirliliğine yol açar. Bununla beraber toplum sağlığını da olumsuz etkiler. Hem çocukların hem de yetişkinlerin daha sağlıklı bir geleceğe adım atması için bu projeyi düşündük.
Projemiz özgün bir projedir. Şu an piyasada bulunan çöp konteynerlarında bu uyarı sistemi bulunmamaktadır.
Bu projede hedef kitlemiz sokaklarımızdaki çöp konteynerlarından sorumlu olan belediye kurumlarıdır. Böylece sokaklarımızın temizliğinden sorumlu olan belediyelere yardımcı olacağız.
Projemizi Arduino seti kullanarak yapacağız. Arduino uygulamalarından yararlanarak oluşturulacak devre kodlandıktan sonra çöp konteynerlarının içine monte edilecektir. Gaz sensörü konteynerde biriken metan gazını tespit ettikten sonra sesli ve görsel olarak uyarı verecektir. Sesli ve görsel uyarı içinde LED ve buzzer kullanacağız.